Hani hep derler ya, sen Passat'a milyarlar ver ama Linea yanında kayış gibi dursun. Arkadaşlar merhaba. E, Linea'mızın farını değiştirmiştik. Bununla ilgili e, sorulan sorular var. İşte far su alıyor mu? Hangi marka gibi. Farlarda bir sıkıntı görmedim. Şu anda arabayı bir yıkatıyorum. Yıkattıktan sonra da e, tazikli suyla, basınçlı suyla deneme yapacağız. Su alıp almadığını beraber göreceğiz. Eski farlarımız yaşa bağlı olarak ve yıkanmaya bağlı olarak bayağı yıpranmıştı. Artık güzel göstermiyordu. Şu anda yeni farlar aydınlatması gayet güzel. Gece görüşümüzde bir sıkıntı yaşamıyoruz. Şu anda bir tazikli suyla yıkadığımızda farların su alıp almadığını ve nasıl durduğunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, aracımızın farlarını özellikle basınçlı su tuttuk. Ve farlarda hiçbir şekilde su alma yok gördüğünüz gibi. Yani ürün kaliteli ürün. Kötülemek, kötülemek mümkün değil. Kullanışlı. Tavsiye ederim. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi sürüşler diliyorum.